11. Bugün 11. ay, ayın biri günlerden cumartesi, yani 01.11.2025. Burası Bursa İnegöl Kurşunlu Sıcak Su Şelalesi. Az önce geldik, çadır kurduk, kamp yapacağız. Ya burası gerçekten mükemmel arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 katmandan oluşan bir sıcak su var. Bu gördüğümüz katman en serini. Ondaki biraz daha sıcak, ondaki biraz daha sıcak. Ondaki. Yani ben 15 dakikadan fazla kalamadım. Gerçekten çok sıcak bir su. Yani çamuru da çok güzel. Bak çamurlarını göstereceğim. Bu çamurları millet böyle yüzlerine sürüyor, vücutlarına sürüyorlar. Şifalı görüyorum. Egzama, romatizma, birçok hastalıklara iyi geldiği söyleniyor. Burası ücretsiz, halka açık bir yer. Yani ücreti falan yok. Manzara bu şekilde. Ormanlık. Akan sular buradan aşağıya gidiyor. Buradan bu şekilde gelen su. Buradan böyle aşağıya giderek artık doğaya karışıyor. Yerden kaynak şeklinde geliyor bu su. Hiçbir katkı maddesi yok. Doğal kükürtlü bir su. Yani Pamukkale'ye gidenler varsa bunu şey yapabilirler. Aynısı.